İyi günler arkadaşlar. Fer marka kombimizin yıllık bakımına geldik. dört yıldan beri müşterimiz bakım yaptırmadığından dolayı su tesisatındaki suyu, e, kirli suyu değiştirdik. Farı temizliğini yapacağız. E, elektrotların zımparalanmasını yapacağız. Filtreleri değiştireceğiz. E, yanma odasındaki iç temizliğini yapıp bitireceğiz. Teşekkürler. Şöyle ayrımlarımızı arkadaşlar. Evet, vidalarımızı aritmetik olarak düzgün yerlere koyuyoruz ki karıştırmayalım. Yanma odasını şöyle işte. Evet. E, kombimiz tek eşanjörlü olduğu için e, fan e, burada yanma odasının çatısıyla beraber çıkıyor. O yüzden bacadan ayrımını yapacağız. E, bacalı kombimizin e, tek eşanjörlü kombimizin e, tek ana eşanjörünü çöktük, söktük. İçindeki e, kireçlenmeyi çözmek için. Bacalı olduğu için şeyler e, pardon çatılı olduğu için kombimiz çatısıyla beraber fanı söktük ve içini temizleyeceğiz. Filtrelerimizi çıkardık. Filtrelerimizi de pastan kirden arındıracağız. Tekrar takacağız. E, dört yıldan beri bakım yapılmadığı için genel bir bakım yapıyoruz. Teşekkürler. Sıcak su filtresini değiştirdik. Filtremiz bu şekilde içi tıkanmış şekilde. Şimdi temizleyip tekrar takacağız. Teşekkürler.
Bence işlemesi.
Şu şekilde. Eşanjörü söktük. İçine porçöz dökerek pisleri, kirleri, pası dökülüyor şu anda. Tekrar dökelim. Şöyle. Al. Dök. Dök. Oo. Evet. Fanı içine suyu döktük. Temizledik. Çok. Tamam. Fanı da temizledik. Teşekkürler. Kombimizin bakır aksamının içi şöyle gözükmüyor ama şöyle yaparsak gözüküyor. Tamamen kir pas çökmüş.